Özellikle bölge ve tabii ki dünya açısından. Ee, Ankara'ya döneceğiz. Stüdyo konuğumuz e, Ankara Kriz ve Siyaset Araştırmaları Merkezi Avrasya Araştırmaları Masası Başkanı Sayın Doktor Muhammed Ahmet Bek var. Doğru dedim değil mi? Ahmet Bek uzun A mı Sayın?
Evet.
Ahmet Bek değil mi?
Dinmuhammed AMETBEK.
Ahmet Bek, hoş geldiniz stüdyomuza.
Evet, Ahmet Bek. Hı hı.
Ee, sonuçlar şaşırtıcı dedik.
Hoş bulduk Cemalettin Bey.
Sizce de şaşırtıcı oldu mu?
Hı hı. Şimdi e, İran iç siyaset bağlamında baktığımızda e, pek şaşırtıcı saysak e, doğru olmaz. Çünkü e, normalde geleneksel olarak bütün cumhurbaşkanları iki dönem olarak devam ediyordu. Şimdi tabii bu e, seçimler çok değişikti, çok özeldi. Çünkü, e, çünkü e, seçimlere iki ay kala e, ruhani lider, rehber e, Ayetullah Hamenei e, Ruhani'ye hedef alarak eleştirmeye başladı. Bu da onun reis, reisi desteklediği e, kanaatini doğurdu. Siz de belirttiniz, e, Hamenei Reisi'yi destekliyor diye. Aslında e, öyle düşünsek, düşünsek yanlış olur. Çünkü aslında e, Hamenei ılımlılar ve muhafazakarlar arasındaki bu çatışmanın üzerinde durarak bir hakem rolünü oynamaya çalışıyor.
Evet.
Şimdi e, tam da bu sırada e, ekranına gelen e, Hamenei'nin oy seçimi kullandığında yüzüğündeki e, taşı mavi e, renkli taşıydı.
Evet.
Şimdi analistler ve yorumcular ve genelde İran halkı e, Hamenei'nin bu e, işaretli aslında Ruhani'yi desteklediğini e, göstermek istedi diyor.
Firuze değil mi?
Evet.
Firuze taşı. Evet, devam edelim.
Bu da bilindiği üzere e, evet, Ruhani'nin e, seçim kampanyasındaki kullandığı renkiydi.
Evet, peki diğer adaylara bakarsak, Ruhani karşısındaki diğer beş adayın e, profiline bakarsak nasıldı? İran'a ne vaat ediyorlardı da e, zafer elde edemediler sonuçta Ruhani karşısında?
Şimdi biliyorsunuz seçimi bin üzerinde aday kayıt olmuştu ama bunların sadece altısı izin verildi. Bu arada belki önemli not olarak da Ahmedinejad'ın bu şeylerin, elemelerin geçmemesini de vurgulamamız lazım ki bu zaten İran iç siyasetindeki ve özellikle muhafazakar cephedeki çatışmayı göstermektedir.
Bu iki bin dokuz seçimleriyle alakalı değil mi Ahmedinejad'ın aday gösterilmemesi?
Şimdi genel olarak evet, hem iki bin dokuz seçimleriyle ilgili hem seçime beş altı ay kala rehber Ayetullah Hamenei uyarmıştı Ahmedinejad'ı. Bu seçimlere aday olarak katılmasının ülke çıkarına uygun olmayacağını belirtmişti. Ama buna rağmen buna rağmen Ahmedinejad kendi adaylığını koydu. Ki bu da zaten e, rehbere Ayetullah Hamenei'ye bir meydan okumadır.
Ama yine de veto edildi.
Aslında bunu bu evet, evet veto edildi. Tabii veto, veto edilecek çünkü son sözü Ayetullah Hamenei söylüyor. Ama bu işte eski Cumhurbaşkanı, yani sekiz yıl İran'da Cumhurbaşkanlığı yapan bir kişinin dini lider, rehber Ayetullah Hamenei'ye meydan okuması aslında rejim içinde bir çatışma olduğunun bir belirtileridir.
Evet.
Şimdi buradan yola çıkarak seçimleri yorumlarsak genel olarak beklenti şuydu. Ayetullah Hamenei reisi seçimlere sokuyor ve ona şey şey olmasın diye, yani muhafazakarların oyları bölünmesin diye Ahmedinejad'ı çekiyor.
Evet.
Daha sonra reisi Cumhurbaşkanı seçildikten sonra biliyorsunuz Ayetullah Hamenei'nin sağlık durumu da iyi değil. Cumhurbaşkanı olan reisinin daha sonraki aşamada Ayetullah Hamenei'nin yerine gelmesi bekleniyordu. Bu olasılık vardı. Şimdi son seçim sonuçları gösterdi ki reisi Cumhurbaşkanı olarak seçilemedi. Ama buna rağmen buna rağmen şimdi reisi bundan sonraki aşamada da kendini kanıtlamış, göstermiş oldu. Hem iç kamuoyuna hem uluslararası kamuoyuna tanınmış oldu. Ve bundan sonraki aşamada büyük ihtimal, ve bu bir olasılık, reisi Ayetullah Hamenei'nin yerine dini rehber olarak geçme olasılığı var.
Evet.
Ama bunun bunun karşısında bunun karşısında da ruhani bütün bu Hamenei'nin eleştirisine rağmen, ekonomik durgunluğa rağmen yüzde elli dokuz gibi çok büyük rakam. Bununla ikinci döneme kal kalmadan Cumhurbaşkanı olarak seçilmesi, seçilmesi aslında İran'daki ılımlı reformcu taraftarların güçlendiğini ve gittikçe kurumsallaştığının bir göstergesidir.
Peki bu e, kurumsallaşmadan bahsettiniz. Bundan sonraki döneme dair ipuçları veriyor mu? Bu kurumsallaşma bundan sonra nasıl bir seyir takip edecek?
Şimdi normalde biliyorsunuz İran bir demokratik devlet değildir. Yani bizim anladığımız anlamda demokratik devlet değildir.
Evet.
Oradaki en son sözü dini lider, rehber söylüyor. Şimdi ancak herhangi bir rejim kendi meşrutiyetini sağlamlaştırmak için seçimleri kullanır. Ki zaten İran'da ta yetmiş dokuzdan beri dini demokrasi kavramı kullanılmaktadır.
Evet.
Hümeyni'nin kullandığı. Şimdi ta başta biliyorsunuz bu Haşimi Rafsanjani vardı. Bu ılımlı reformcuların babası sayılan.
Şimdi onun önerisiyle, tabii Hamenei'nin de onaylamasıyla reformcu ılımlı bir kanadı oluşturuldu ki toplumdaki muhalif düşünceleri o tarafa kanalize edelim diye. Ama şimdi gittikçe bu bu kanat güçlendi ve iki bin dokuz yılına gelindiğinde artık artık yani rejimin kar kararlarını kabul etmeyerek, meydan okuyarak büyük bir toplumsal patlamaya götürdü. Biliyorsunuz iki bin dokuzda Ahmadinejad'ın ikinci dönem Cumhurbaşkanı seçimlerinin sonuçlarını pek adil kabul etmeyen bu, bu kesim çok büyük evet protesto edildi, evet.
Protesto edilmişti ve şiddetle bastırılmıştı, evet.
Evet, evet.
Evet, buyurun.
Şimdi buradan ders, <laughs> buradan ders çıkaran rejim artık bu gittikçe kurumsallaşan, güçlenen bu kanadın düşüncelerini, fikirlerini dikkate almak zorundadır.
Peki e, dünyanın diğer kalan kısmına hem İran ölçeğinde hem de dünyanın kalan kısmı için askeri ve siyasi alanda e, İran'ın bundan sonraki şeyi e, siyasi durumu nasıl olacak sizce?
Hmm.
Bütün bu iç çekişmelerden de bahsederek söylüyorum.
Şimdi çok güzel sordunuz, soru, çok güzel soru sordunuz. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi yani İran'da en son sözü Cumhurbaşkanı değil, dini lider Hamenei söylüyor. Yani dini rehber söylüyor. Şimdi bu bağlamda baktığımızda eğer mesela Rusya ile karşılaştıracak olursak Rusya'da bir başbakanın değişimi normalde iç ve dış politikada büyük bir değişikliklere götürmez, değil mi?
Evet.
Herkes mesela Putin'i bilir ama Putin'in başbakanı pek önemli değildir. Ama İran'da da aynı durum aslında. Bütün iç ve dış politikalar belirleyen o dini lider rehberdir. Cumhurbaşkanları ise burada yürütücü, yani başbakan konumundadırlar. Şimdi rejimin sağlığı için o rejim, yani İran derin devleti ya da Ayetullah, o bir muhafazakarlar kullanır, bir ılımlılar kullanır.
Evet.
Ama bu bu değişimler aslında İran iç ve dış politikasında çok büyük, çok büyük değişiklikleri götürmez. Tabii söylem olarak değişebilir. Biliyorsun Ahmadinejad'ın çok sert söylemi vardı. Ama işte o sert söylemler hem toplumda hem uluslararası ilişkilerde İran'ın itibarını zedelediği için bunu dengelemek için ruhani getirildi.
Yani önemli olan dini demokrasi, evet, önemli olan dini demokrasi denilen şeyin ve rejimin devamı değil mi aslında?
Ama bu ruhaninin getirilmesi ya da evet, evet.
Peki, evet.
Aynen. Yani buradaki rejimin amacı rejimin amacı İran iç politika bağlamındaki toplumsal patlamaları bir şekilde önlemek.
Buyurun.
Yani e, rejim her seçimde bir kan tazelemiş oluyor. Öyle diyelim.
Peki e, İran'da Ruhani'nin tekrar kan tazeleyerek geldiğini, yüzde altmışa yakın oy aldığını ki elli dokuz altmış demek bu aslında. Düşünürsek İran bölgede nasıl bir rol oynayacak?
Evet.
Zira Suriye ile ilgili, Irak'la ilgili, Türkiye ile ilgili İran'ın politikaları, Ruhani'nin bundan sonra bölgeye yönelik politikası nasıl olacak? Muhafazakar ve ılımların adayı diyoruz. Acaba e, Türkiye'ye yaklaşımı bundan sonra ne olacak? Özellikle e, siyasi dengeler ve toplum psikolojisi açısından nükleer anlaşmalar da söz konusu. Bununla ilgili nasıl bir gelecek öngörüyorsunuz?
Ee, şimdi e, Cemalettin Bey, böyle, böyle söyleyelim. Ee, Biraz önce bahsettiğimiz gibi İran'da iki kanat var.
Evet.
Ve iki kanatın üzerinde e, dini rehber bir hakem rolünü oynamaya çalışıyor. Şimdi iki kanatın devletteki temsiline baktığımızda muhafazakar dediğimiz kesimin e, temsilcileri e, devrim muhafız ordusudur. Yani İslam devrim muhafız ordusu.
Evet.
Ve e, bu e, ordu aslında e, çok etkilidir. Hem e, ekonomide hem dış politikada. Ve e, İran'ın Orta Doğu politikasına baktığımızda bunu yöneten aslında Ruhani değildir. Bu muhafız ordusudur.
Evet.
E, Size bir çok ilginç detay aktarayım.
Buyurun.
Normalde e, biliyorsunuz İran'da e, büyükelçilerin atanması Dış İşler Bakanı e, Cumhurbaşkanı'na sunar, Cumhurbaşkanı da onaylar.
Evet.
E, Süreç böyle işliyor. Ama Orta Doğu'ya gelindiğinde dört ülkede, bunlar Suriye, Irak, Lübnan ve Yemen, bu dört, dört ülkede muhafız ordusundan istifa eden askeri kişilerin diplomat, yani büyükelçi olarak atanması atanması gelenek haline gelmiştir. Ki bu zaten muhafız ordusunun Orta Doğu'da özellikle bu dört ülkedeki etkisini göstermektedir. Onun için yani Ruhani, e, tabii bunu bekleyip göreceğiz. Ne kadar bu muhafız ordusunu e, karşı e, dengeleyebilir, kendi gücünü gösterebilir. Çünkü biliyorsunuz e, bu seçim sürecinde e, Cumhurbaşkanı şimdi yani yeni Cumhurbaşkanı e, Hasan Ruhani muhafız ordusunu eleştirmişti.
Evet.
Şimdi bundan sonraki süreçte bunu bekleyip göreceğiz. Türkiye açısından baktığımızda tabii ki Reisi'ye göre Ruhani'nin Cumhurbaşkanı olarak seçilmesi daha uygun olmuştur.
Buyurun. Evet, peki ekonomik anlamda İran halkının yeni dönemden beklentisi var mı? Ruhani'den neler bekliyorlar?
Evet. Şimdi tabii biliyorsunuz bunda dört, dört yıl önce Ruhani İran'ın ekonomik halini düzeltmek için ve nükleer müzakereleri bitirmek vaadiyle gelmişti şeye, Cumhurbaşkanlığı.
Evet.
Şimdi bu iki vaadin birincisini yerine getirdi. Biliyoruz zaten müzakereler sonuçlandı.
Evet.
Şimdi ikinci vaadi aslında aksamaktaydı.
Yani ekonomik beklenen ekonomik refah ve gelişme gerçekleşmedi. Ancak bu seçim sonuçlarına bakarak şöyle diyebiliriz ki aslında İran halkı Ruhani'ye ikinci bir şans vermeye uygun buldu.
Buyurun. Seçimlerle ilgili herhangi bir sıkıntı yok değil mi?
Seçimlerde şimdi yok, seçimlerle ilgili herhangi bir sorun yok. Zaten yüzde altmış dokuz büyük bir başarıdır ve bunu da muhafazakar, muhafazakar kanadı kabullenmiş görünmektedir.
Batı'nın bakışı nasıl İran seçimlerine?
Şimdi belki burada şimdi ben de tam bu noktaya gelecektim. Şimdi tabii Batı açısından baktığımızda yani A B D dışındaki Batı, Batı açısından Ruhani'nin seçilmesi gayet uygun ve iyi olandır. Şimdi muhafazakar ve ılımlı iki kanadın ayrıca aslında hem İran içinde hem dışarısında üçüncü bir kanat var. Bunlar da devrim karşıtı kanat.
Evet.
Belki belki Türkiye'de ya da bu tartışmalarda pek öne çıkmıyor bu kanat. Mücahid, Mücahidin Halk Örgütü olarak bilinen örgüt normalde yurt dışındaki İslam rejimini karşı cephesini oluşturmaktadır.
Evet.
Ve bu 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 grubun tutumu da aslında bütün İran'daki seçimlerin aslında bir tiyatro olduğu ve dizayn edildiğini öne sürüyorlar ve halkı seçime gitmemek için uyarıyorlar. Aslında bunların söylemine ters olarak hem Hamaney, hem Reisi, hem Ruhani halkın seçime gitmesi gerektiğini öne sürdüler ve bilindiği üzere İran'da çok büyük katılım oranı oldu.
Evet. Peki Suriye Savaşı'na bakacak olursak, Suriye Savaşı'na dönecek olursak, İran Suriye'de e, Esed taraftarı bir tavır sergilediğini biliyoruz. Biraz daha Şahin, yani en azından şu son altı ayı e, hariç tutarsak biraz daha Şahin politikaları izlediğini, hatta Haşdi Şabi militanlarını orada yaptıklarını biliyoruz. İran'ın bundan sonra Suriye'deki savaşa müdahil olması, e, savaşta hangi pozisyon alacağını gösterir acaba?
Şimdi İran, Suriye konusu İran iç politika bağlamında o biraz önce bahsettiğim devrim muhafızların kontrolünde yürütülen bir bir operasyondur diyelim.
Evet.
Şimdi bekleyip göreceğiz. Çünkü gittikçe güçlenen bir ruhani var ve ılımlı reformcular var. Karşısında da ona direnen muhafazakarlar var. Ve bunların başında da devrim muhafızlar duruyor.
Evet.
Şimdi e, önümüzdeki dört senede e, bu ar- arkasına alan, e, çok büyük kalabalık arkasına aldı sonuçta e, Ruhani. Ne kadar devrim e, muhafızlarına karşı meydan okuyabilir? E, buna bakıp göreceğiz. Yani belki bu bağlamda e, söylenmesi gereken ikinci bir e, önemli konu bu e, dini lider e, Ayetullah Hamaney'in e, değişim süreci de önemlidir. Çünkü biliyorsunuz e, sağlık durumu e, çok kötüleşmiştir şimdi bu e, son yıllarda. E, Onun için onun yerine kim geçecek? E, Gerçekten muhafazakar kanadından olan mesela reisi tipinde e, rejime çok sadık olan birisi mi ya da e, ılımlılara yakın duran birisi mi çıkacak? Bunları buna bağlı aslında e, İran'ın Suriye'deki politikaları.
Sayın Ahmet Bek, benim sormayı e, unuttuğum, ihmal ettiğim, geçtiğim, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hmm. Evet. Şimdi son olarak bunu eklemek istiyorum.
Kısaca lütfen.
Şimdi evet, seçimler önemlidir. Aslında bu bu seçimler yani İran'daki yani Orta Doğu bölgesine baktığımızda İran kendisini Orta Doğu ülkelerindeki en demokratik diyelim, en demokratik ülke olarak tanıtmaktadır.
Evet.
Ve hem sonucun katılım oranı